Evet arkadaşlar, motosikletlerde düzgün varyatör bakımı yapılmazsa, debriyaj kısmı yani şu debriyaj balatalarının olduğu yer sökülmezse ne olur? Bak debriyaj açmıyor, bak görüyorsunuz. Elimizle zor açıyor. Bak çıkmıyor. Zorlanıyor. Çıkmıyor. Bak görüyor musunuz? Ah. Bu şekilde örtülmüyor bile. Şimdi bu motor yolda hoplama zıplama yapar. Debriyajı çabuk bitirir. Çok benzin yakar. Otomatik motor debriyaj açtı. Gazı bıraktığı zaman geri bırakamaz. Bırakamadığı için kayışı çabuk, ömrünü çabuk bitirir. Onun için her 8000 kilometrede bir debriyajın bu kısımları sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Bunu defalarca söylediğimiz halde bunu dışarıda Sağır Sultan duydu. Dışarıda motora binen, hiç bu işle alakası olmayan dedelerimiz bile öğrendi. Hala bizim gençlerimiz bunu öğrenemedi. Yani hiçbir şey bilemiyorsanız dedelerinize bakın. Bak dedeler bile bunu öğrendi yani. Hatta dedeler bunu öğrendikten sonra bizlere çamur atmaya bile başladı yani. Ha bu da iyi bir şey. Öğrendiğini çamur atarak atıyor bazı dedelerimiz. Onlara da buradan <laughs> selam söylüyoruz. Abudumun gazlarına dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın.